Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Türk insanı kendi sesi olmuş ve sorunlarını dillendirerek bir bakıma kendisiyle dert ortağı olmuş şairlerini hep sevdi. Onlara sahip çıktı ve onların şiirlerini bir töre gibi kuşaktan kuşağa aktardı. Bunun içindir ki okur yazarın yok denecek kadar az olduğu bir toplumda Yunus'un hala ilahileri söylenir, Karacaoğlan sazıyla köy köy dolaşmaya devam eder, Köroğlu isyan türkülerini göğsünü gere gere dillendirir. Metinde Türk insanının kendi sesi olmuş, yani kendi sorunlarını dillendiren e, şairleri hep sevdiği ifade edilmiş. Bununla ilgili olarak da Yunus, yani Yunus Emre, Karacaoğlan ve Köroğlu örnekleri verilmiştir. Yani bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından örneklemeye başvurulmuştur. Burada tanımlama, yani bu nedir sorusunun cevabı, karşılaştırma, yani iki ögenin kıyaslanması, sayısal verilerden yararlanma, yani sayısal ifadelerle metni açıklamak gibi bir yol izlenmediği için cevabımız A şıkkıdır. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Şıklarda bize sayısal verilerden yararlanma, karşılaştırma, örnekleme ve tanımlama verilmiştir. Ansiklopedi birden çok konuda özlü ve bilimsel bilgiler veren yapıttır. Ansiklopediler bilgilerin harf sırasına göre dizildiği akademik yönü olan yapıtlardır. Ansiklopedi kişinin dilediği her konuda öz bilgiye en kısa yoldan ulaşmasını sağlayan bir el altı kaynağı, ev, okul ve iş yeri kitabıdır. Metni okuduğumuz zaman görüyoruz ki ansiklopedi hakkında bize bilgiler verilmiş. Ne olduğu hakkında tanıtıcı ifadelerde bulunulmuş. Yani biz ansiklopedi nedir diye sorduğumuz zaman bu metin bize cevap vermektedir. Şöyle ifade edersek eğer, bir cümlede bu nedir sorusunun cevabı varsa orada tanımlama tekniği kullanılmıştır. Sayısal verilerden yararlanma metinde geçmiyor. Herhangi bir karşılaştırma ve örnekleme yoktur. Baktığımız zaman ansiklopedinin üç farklı tanımını okuduğumuz için cevap D şıkkıdır. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur?
Poz vermekle rol yapmak aynı şey değildir. Poz vermek bir anlıktır. Kendinizi kasarak olduğunuzdan farklı görünebilirsiniz. Bu görünüş sizin normal görünüşünüzden güzel olabilir. Oysa rol yapmak uzun sürelidir. Kendinizi kastığınız an doğallıktan uzaklaşırsınız. Güzel görünmek isterken çirkinleşirsiniz. Metinde hemen dikkatimizi çeken şey poz vermekle rol yapmak arasında yapılan karşılaştırma, yani kıyaslamadır. Bu durumda düşünceyi geliştirme yollarından karşılaştırma bu metne hakim olan bir teknik, bir yoldur. Cevap D şıkkıdır. Bu metnin anlatımında aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmamıştır? Şıklarda bize karşılaştırma, tanımlama, örnekleme ve benzetme verilmiştir. Bal en doğal ve faydalı gıdalardan biridir. Balın tam olarak ne zaman ve nasıl keşfedildiğini bilmiyoruz. Ama arıların milyonlarca yıldır var olduğunu, o günden beri de bal yaptığını biliyoruz. Arılar çiçeklerden, meyve tomurcuklarından veya bazı ağaçların gövdesinde yaşayan böceklerin salgılarından toplayarak yuttukları nektarı bal midesi denilen organlarında enzimler sayesinde kimyasal değişime uğrattıktan sonra kovandaki petek gözlerine kusar. Kovandaki gözlere yerleştirilen ve üzeri ince zar gibi bir yapıyla örtülen bal, arıların kanat çırpmasıyla sağlanan özel havalandırma sistemi sayesinde olgunlaşarak bildiğimiz tat ve kıvama gelir. Şimdi özellikle altını çizdiğimiz ifadelere bakalım. Bal en doğal ve faydalı gıdalardan biridir. Şimdi burada bal nedir sorusunun cevabı var. Bal nedir? Bal en doğal ve faydalı gıdalardan biridir. Demek ki burada tanımlama cümlesi var. O zaman cevabımız C değil. Çünkü kullanılmamış olanı buluyoruz. Buraya baktığımız zaman en doğal dediğine göre en, daha gibi kelimeler bize karşılaştırma ifadelerini veren cümlelerdir, ifadelerdir. Bu durumda karşılaştırma da olduğuna göre cevabımız A şıkkı da değil. Hemen aşağı indiğimiz zaman üzeri ince zar gibi, gibi kelimesi bize benzetmeyi örnekleyen bir edattır. Gibi kelimesi ifade ettiğimiz zaman burada benzetme olduğunu düşünebiliriz dikkatli okuduğumuzda. Bu durumda benzetme de kullanıldığına göre cevabımız B şıkkıdır. Bu metinde örnekleme yapılmamıştır.
Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Bütün sanat dalları insanı etkiler. Ama şiirin, hikayenin ve romanın etkileyiciliği diğerlerine göre daha fazladır. Şiir doğası gereği kısadır. Kısa bir zaman diliminde insan bambaşka bir aleme dalıp çıkar. Her ne kadar bir şiiri okuyan kişiyle o şiiri okumadan önceki aynı kişi bir değildir dense de kısa bir sürede insanda kalanlar tartışılır. Hikaye ve roman ise şiire göre daha başka bir etki bırakır insanda. Bu şiirdeki etkiden hem oluşumu hem de sürekliliği açısından farklıdır. Metni okuduğumuzda ve altını çizdiğimiz noktalara baktığımızda burada karşılaştırmaları görebiliyoruz. Hemen birinci cümlede geçen diğerlerine göre daha fazladır ifadesi karşılaştırmayı vermektedir. İkinci göreceğimiz yer ise hikaye ve roman ise şiire göre. Bu durumda hikaye ve roman şiir ile karşılaştırılmıştır. Yine burada daha kelimesini tekrar görüyoruz. Bu durumda cevabımız karşılaştırmadır. Yani C şıkkıdır. Bu metinde başvurulan düşünceyi geliştirme yolları aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir? Karadeniz'in doğusunda bulunan Abhazya'daki Krubera mağarasının dünyanın en derin mağarası olduğu biliniyordu. Ancak bu mağaranın derinliği tam olarak tespit edilmemişti. Yapılan son çalışmalarla mağaranın tamamının haritası çıkarıldı. Bu çalışmalar mağaranın yaklaşık iki bin iki yüz metre derinliğinde ve on üç bin beş yüz kilometre uzunluğunda olduğunu gösterdi. Araştırmacılar mağarada çok dar geçitlerle birbirine bağlı çok sayıda galeri ve çağlayanın yer aldığını söylüyor. Krubera mağarası derinliği iki bin metreden fazla olduğu bilinen tek mağara. Metnimizi dikkatli bir şekilde okuduğumuzda hemen ilk cümlede bir karşılaştırma ifadesi olduğunu görüyoruz. Dünyanın en derin mağarası. Yani diğer mağaralara nazaran, diğer mağaralara oranla kıyasla en derin. Buradaki en kelimesi karşılaştırmayı bize gösteriyor. Diğer anlatım e, ifadelerine baktığımız zaman, düşünceyi geliştirme yollarına baktığımız zaman iki bin iki yüz metre derinliğinde, on üç bin beş yüz kilometre uzunluğunda, iki bin metreden fazla ifadeleriyle sayısal verilerden yararlanarak bize bu mağara hakkında bilgi verilmiştir. Demek ki şıklarda sayısal verilerden yararlanma ve karşılaştırma ifadelerini bulmamız gerekir. Bu durumda cevabımız D şıkkıdır.